Merhabalar, herkese hayırlı günler. Bugün şok aktüel turumuza başlayacağız. Birçok ürün bu haftada gelmiş. Şöyle bir göz gezdirip hemen başlayalım turumuza. Paşabahçe'nin kavanozlarıyla başlayalım. Şöyle küçük boyunu açıp size göstereyim. Hem de kendim de görmüş olurum. Gayet kaliteli ve güzel bir model. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Devam edip fiyatını da hemen size söylemek istiyorum. 16.95'e geliyor. Diğer boyları da var büyük boyda. Bunların fiyatı da 19.95'e geliyor. Şöyle büyük boyunu da açıp göstereyim. O da bu şekilde. Gayet ebatı güzel büyüklüğü. Bunun da fiyatı 19.95'e geliyor. Sonrasında şöyle sürahiler var. Yine Paşabahçe'nin. Onu da açıp size göstereyim. Şöyle böyle bir ürün. Fiyatı da 12.95'e geliyor. Devamında vakumlu hurçlar var. Onlara da bakalım. Şöyle siyah beyaz. Fiyatı da 29.95'e geliyor. Şunu da göstereyim. Çok amaçlayıcı hurç olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 10.95'e geliyor. Büyük boyunu detaylı size göstermek istedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi birçok ürünü içinde toplayabilirsiniz. Fiyatı da 29.95. Sonrasında Kiwi markasının şöyle tuz öğütücüsü var. Şöyle. Bunun fiyatı da 39.95 lira. Manuel meyve sıkacağı var. Şöyle detaylı bakalım. Bu şekilde. Böyle bir ürün. Kullanımda bu şekilde. Fiyatı da 99 liraya geliyor. Kiwi markasının kahve öğütücüsü var. Bunun fiyatı da 129 liraya geliyor. Kahve, baharat öğütebilirsiniz. Onu da böyle bir bakalım bir. Şöyle elektrikli bir ürün. Jelatini de çıkarayım. Detaylı bakalım. Bir düğmesi var. Kablosu var bir de ayrıyetten bu şekilde kullanılıyor sanırım. Fiyatı da 129. İçeriğinde de böyle bir parçası var. Devam edelim. Şöyle metal saklama kapları var.
Büyük boyu bu. Bunu da hemen fiyatını söyleyeyim. 16,95'e geliyor. Orta boyunu göstereyim sonrasında. O da bu şekilde. Bu da orta boyu. Bunun fiyatı da 14,95'e geliyor. Devamında bir küçük boyu daha var. Ona da bakalım detaylı olarak. O da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı da 12,95'e geliyor. Sonrasında şöyle tepsiler var. Bunun fiyatı da 10 liraya geliyor. Şöyle bir deseni var. Şöyle diğer farklı desenlerini de size göstermek istiyorum. Böyle bir desen daha var. Devam edelim. Şöyle yeşil rengi de var. Bu şekilde. Fiyatı da 10 liraya geliyor. Şöyle devam edelim tekrardan. Dekoratif tepsi var. Ona da bakalım. O da bu şekilde. Bunun da fiyatını hemen size söylemek istiyorum. Bunun fiyatı da 26,95'e geliyor. Dekoratif saat var. Ona da bakalım. Bunun fiyatı da 39,95'e geliyor. Şöyle kokulu kuru çiçekler var. Bunların fiyatı da 10 liraya geliyor. Şöyle kurulama bezleri var üçlü olarak. Bunların fiyatı da 10 liraya geliyor. Etkinlik seti var. 14,95'e geliyor bunun fiyatı da. Şöyle sosluklar var. Onları da göstereyim. Sosluk tavalar. Farklı renkleri de var bu ürünün. Fiyatı da 19,95'e geliyor. Şöyle el havluları var, mutfak havluları var. 19,95'e gelen ikili olarak satılıyor. Şöyle detaylı bakalım. Bir de mavi rengi var. İkili olarak. Şurada hemen onu da göstereyim. Şöyle çıkarıp. O da bu şekilde. Gayet güzel, kullanışlı iki havlu. Fiyatı da 19,95'e geliyor. Şöyle puzzleler var. 1000 parça 19,95'e geliyor. Kadın omuz çantası var. 29,95'e geliyor. Gold detaylı. Kadın cüzdanı var. Fermuarlı 17,95'e geliyor. O da böyle. Sonrasında şöyle kedi taşıma çantası var. 79,95'e. Böyle şeffaf bir ürün. 79,90 pardon. Sonra yine devam edelim. Kadın sırt çantası var 39,95'e. Hemen gösteriyorum bunu detaylı. Şöyle bakalım. Bunda da gold detayları var. Bu şekilde bir sırt çantası. Fiyatı da 39,95. Böyle bir yemek tabağı var. Fiyatı 10 liraya geliyor. Devamında Luminak fırın kabı var. Şöyle göstereyim.
Fiyatı da 29,95'e geliyor. Ahşap tepsi sosluğu var. Bunun da fiyatı 10 liraya geliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ardından şöyle ikili çerezlikler var 21,95 liraya. Bu da bu şekilde şöyle ikili kaseler var Paşabahçe'nin. Onları da size göstereyim. Şöyle bakalım. Bu şekilde iki adet içerisinde var. Fiyatı da 10 liraya geliyor bu ürünün. Sonrasında şöyle bir banyo seti var 149 liraya. Sonrasında şöyle banyo ve küvet oturağı var. Bunun fiyatı da 49,95'e geliyor. Böyle bir ürün. Devamında şöyle kedi tuvaleti var galiba. Böyle bir şey. Kedi mama su kabı var. 8 liraya. Şöyle ikili olarak sanırım. Fiyatı da 8 lira. Şöyle renkli şekilli eğitim kitapları var. Böyle. Bunun fiyatı da 10 liraya geliyor. Şöyle bakalım, bir oyuncak seti var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 29,95. Şöyle köpek mama su kabı var 11,95 lira. O da böyle bir şey. Farklı renkleri de var. 11,95'e geliyor. Baharatlıklar var. 5 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle yeşil renkte. Grisini de göstereyim. O da bu şekilde. Fiyatı da 5 lira. Şöyle tencereler var. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 99,90'a geliyor. Şöyle bir oyuncak meyve sepeti var. Bunun fiyatı da 19,95 lira. Şöyle tuzluk ve baharatlık var. 2,5 liraya geliyor bunun fiyatı da. Sonrasında şöyle bir saklama kabı var 5,25'e. Şöyle bırakıp göstereyim. Bu şekilde kapağını da açıp bakalım. Şöyle iki parçası var içerisinde. Gayet güzel. Bunun fiyatı da 5,25 lira. Böyle bir ürün. Şöyle metal çok amaçlı kutu var. 6 liraya, 7 lira. Şöyle bulaşık bezleri var. Şöyle tabaklar var. Bunların fiyatları da hemen söyleyeyim, 9 liraya geliyor. Şöyle çerezlikleri alayım. Şöyle alacağım. Diğer ürünlere bakalım. Şöyle yine tabaklar var. Hemen bunun da fiyatını size söylemek istiyorum. Bunun fiyatı da 7,5 liraya geliyor. Şöyle diğer ürünlere de bakalım. Oval tabaklar var.
Bunların fiyatları da 9 lira. Farklı rengi de var. Ona da bakalım hemen. O da bu şekilde. Güzel bir rengi var. Fiyatları da 9 liraya geliyor. Bu haftalık Şok Aktüel turumuzu tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.